Türk futbolunun en büyük efsanelerinden biri olan Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki rekabet, Türk futbolunu heyecanlandıran ve tartışmalı bir konudur. Yüzyıllık tarihin tozlu sayfalarından günümüzün çalkantılı gelişmelerine kadar her şeyi detaylı olarak inceleyeceğiz. 1895'ten günümüze, rekabetteki farklı anlar, tarihi maçlar ve unutulmaz skorları bulacaksınız. Tarihini geride bıraktığımız Galatasaray ve Fenerbahçe, futbol tarihinin en büyük mücadelesidir. İkisi arasındaki rekabet her zaman yüksek tempolu olmuştur. Her iki takımın da uzun yıllar süren rakip gruplardan oluşan tarihçesi, 1895'ten itibaren devam eden Süper Lig rekabeti ve 1000'den fazla maç arasında çok özel anlar bulacaksınız. Birlikte hareket etme, ortak amaçlarla mücadele etme anlayışına göre kurulan Fenerbahçe, kısa bir süre sonra rekabette Galatasaray'ın üzerine gitmeyi başardı. Tarihin önemli olduğu birçok farklı senaryonun geçtiği bu iki takımın arasındaki mücadele 20. yüzyılın sonlarına kadar devam etti. 1900'lerin sonlarında iki takım arasında şiddetli rakip gruplar ortaya çıktı. Askerler, öğrenciler ve işçiler gibi toplumun çeşitli kesimlerinden oluşmuş rekabetçi gruplar, bu grupları yönetmek için çabalarıydı. Sporcuların performansını değerlendiren bir hakem sisteminin kurulmasıyla birlikte iki takım arasında rekabetin arttığı gözlemlendi. Maçlarda haksızlıklar ve hakaretler artış gösterdi. Fenerbahçe, bu maçların birçok önemli bölümünde galibiyetleri yakaladı. 7-0 ve 6-0 gibi skorları veren tarihsel karşılaşmalar, Türk futbolunun kalbinde yaşamaktadır. Bunlardan ikisi arasında 1973'te yaşanan 6-0 ve 1981'deki son dakika golüyle 2-1 galibiyeti kazanan Galatasaray ile bu önemli skorlara değineceğiz. Gerçekleri incelemeye devam ediyoruz. Fenerbahçe'nin 1969-70 sezonunda şampiyon olmasını nasıl sağladığından, daha önce anımsamadığımız 7-0 galibiyetlerine ve Galatasaray'ın da hakem skandallarıyla karşılaşmasına değineceğiz. Günün son saatlerinde Galatasaray'ın Kadıköy'e bayrak dikme olayını anacaktız. Birçok farklı olayın gerçekleştiği bu tarihsel maçlar, futbolu sevenler arasında unutulmaz hale gelmiştir. Fenerbahçe'nin 2004-05 sezonunda şampiyonluğunu da ele aldığımızda birçok farklı yorumlama ve skandala değineceğiz. 10 yıl sonra Galatasaray'ın 2015'teki şampiyonluğu, Fenerbahçe'nin de karamsarlık ve hayal kırıklığıyla sonuçlanan 2013-14 sezonuna değinecek ve son maçta attığı golle Süper Lig'i kaybedeceğini hisseden ekibi nasıl galibiyetlerini yakaladıklarını ve Fenerbahçe'nin tarihsel galibiyetlerini daha ayrıntılı olarak incelediğimizde birçok farklı anla karşılaşacaksınız. Futbolun tarihi kadar önemli olan rekabetin tarihinin derinliği sadece maçlardan ibaret değil.
Karşılaşmalar arasındaki süreçlerdeki gelişmeler ve bu karşılaşmaların ardındaki siyasi faktörler de çok önemlidir. Türk futbolunun en büyük efsanelerinin bu kavgası nasıl ortaya çıktı da birçok sorulara cevap bulacaksınız. Yukarıda belirttiğimiz gibi, her iki takımın farklı senaryolara dayalı olarak kendi tarihlerini incelediğimizde birçok yeni ayrıntıya ulaşabilirsiniz.